Mis Sokak'ta hayır diyen kadınların eylemi devam ediyor halaylarla, türkülerle e, ve gerekçelerini ayrıca sandığa atıyorlar. Bir taraftan da yere serilen afişe, pankartta hayır gerekçelerini yazıyorlar. Şimdi biz eyleme katılan kadınlara neden hayır dediklerini e, soralım. Merhaba, e, eylemdesiniz.
Merhabalar. Evet.
E, neden hayır diyeceksiniz?
Ee, biz kadınlar sokakta, tarlada, fabrikada tek adam dik- diktatörlüğüne karşı burada hayır demeye toplandık. Bunun için hayır diyoruz.
E, çok teşekkür ediyorum. Var mı başka gerekçe alabilirim? Çünkü çok gerekçe var. Kadınlar çok sayıyorlar, yaz- yazıyorlar aslında, sandığa atıyorlar bir taraftan da.
Ee, Birçok var. İşte kadının daha özgür yaşamı bilmeleri için, daha haklarını özgürce savurabilmek için, sokakta ve e, yaşamların her alanında kendilerini var edebilmek adına hayır diyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bakalım e, başka. Merhaba. Ee, eylemdesiniz, etkinliktesiniz. Siz de hayır diyeceksiniz. Peki neden hayır diyeceksiniz?
Ee, Biz bugün, ben bir üniversiteli kadın olarak buradayım ve biz e, üniversitelerimizde dahi aslında demokrasinin, bilimin ve özgürlüklerin en temel alanı olan üniversitelerde dahi biz bugün kadınlar olarak bir e, hayır flamenkosu yaptığımızda dahi e, özel güvenliğin, rektörlüğün aslında iktidarla bağlantılı olarak, yani direkt olarak e, bizleri e, engeller önümüze koyuyorlar ve biz bunlara karşı üniversitelerimizdeki tacizci hocalara, özel güvenliklere karşı dahi bu sebeplerden doğru bile aslında nasıl, ne dememiz gerektiğini biliyoruz. Bu yüzden aslında yanıtımız hayır. Üniversitemizde, sokaklarımızda, meydanlarımızda özgürce istediğimiz gibi yaşayabilmek ve dolaşabilmek adına hayır diyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Rica ederim.
Evet, e, bakalım e, hayır diyen e, kadınlar burada. Merhaba. E, siz de hayır diyen kadınlardansınız ve buradasınız. Peki neden hayır diyeceksiniz?
Ee, neden hayır diyorum? Çünkü cinsel istismarla, e, halkın e, hiçbir sorununa çözüm bulmayan bir devlet adamına hayır diyorum. E, şu zamana kadar gerçekleşmiş olan bütün kadın cinayetleri hakkında hiçbir açıklama, hiçbir röportaj yapılmadan e, sadece kendi mevkilerini yükseltmek için, sadece bunlar için e, düzenlemeler yapan, sadece kendi çıkarlarını gözeten bir devlet sistemine hayır diyorum.
Çok teşekkür ediyorum ben size.
Rica ederim. Ne demek?
Ee, Evet, kadınlar e, şarkılarıyla, türküleriyle e, hayır deme e, etkinliğini sürdürüyorlar ve e, etkinlik devam ediyor. Biz size e, detayları.